Üstadı çağdaşlarından ayırt eden en önemli özelliklerinden bir tanesi çağın beklentileri ve ihtiyaçlarının mahkumu olmamıştır. Bunun sebebi de şudur: yazmış olduğu ortama bakarsanız, yaşamış olduğu hayata bakarsanız, teveccüh-ü nas'tan kaçmasına bakarsanız, ihlası esas almasına bakarsanız, hapislerden hapislere sürülmesine bakarsanız, bütün bunlar gösteriyor ki üstad birilerini memnun etme peşinde olmamıştır. Ve teveccüh-ü nas'tan kaçmasını ben çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Çünkü teveccüh-ü nas insanı istediği yere götürür. Teveccüh-ü nas'ın meftunu olanlar Kur'an'ın istediğini söyleyemezler. Bir tane örnek vereyim. İsim söylemeyeceğim. Vefat etmiş birisi. Kur'an-ı Kerim'de kadınlara vurulmasıyla ilgili ayet-i kerime ki yerinde anlaşılması gereken, böyle söylenince sanki Kur'an-ı Kerim kadınlara şiddet uygulamayı emrediyormuş gibi anlaşılır. Hiç de böyle bir şey değil. Bir mealinde kadınları dövün diye çeviriyor. İkinci mealinde kadınların yatağını uzaklaştırın diye çeviriyor. Üçüncü mealinde ayetin o kısmını atlıyor. Ben bunu makale olarak yazdım. Bir sempozyumda yayınladım. Çünkü birincisinde bir baskı altında değil, meşhur oluyor. İkincisinde meşhur olunca birileri onu eleştiriyor. O zaman onu düzeltiyor. Üçüncüsünde bakıyor ki ne ona ne buna, ona bile tahammül edemiyorlar. Artık ayet yokmuş gibi davranıyor. Ayet kaldı gibi yapıyor.
Nasih mensuh olmuş yazdıkları. Nasih.
Şimdi bu medyada dini anlatanların en büyük handikapı budur. Üstadın evlenmeyişi, çoluk çocuk sahibi olmayışı, mal mülk sahibi olmayışı, istina düsturuyla hareket etmesinin ardında hakikatleri olduğu gibi söyleyebilmek vardır. Bugün İslam dünyasının Kur'an-ı Kerim'in manasıyla doğrudan değişememesinin, dönüşememesinin en temel problemi budur. Bunların bir kısmı şöhret hastalığıdır ama daha temel bir özelliği vardır. Tefsir edenlerin çoğunluğu İslam bakış tarzıyla, İslami bir eğitimle yetişmediklerinden dolayı bunu gerçekleştirememektedirler. Bu bir müfessirde bulunması gereken şartları anlatan usul kitaplarındaki alimler bunları da örnek verirler. Mesela hayatında bid'aların hakim olmaması, hayatında bu tarz bir yaşantının bulunmaması gibi şartları da öne sürerler. Bugün öyle bir şart söz konusu değil. Meşhur olabilmek için kim ne istiyorsa onu söyleyebiliyorsunuz. Onu söylediğiniz zaman zaten meşhur olabiliyorsunuz. O açıdan en temel şu: Kur'an-ı Kerim 23 senede toplumu dönüştürmüştür ama toplumun çok beklentileri olmuştur. Mesela İ'ti bi Kur'anin gayri haza ev beddil.
Kur'an-ı Kerim kendisi bunu naklediyor. Müşrikler geliyorlar, diyorlar ki İ'ti bi Kur'anin gayre haza. Bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir. Ev veyahut da bunu bir tebdil et. Bir değişiklik yap bunda. Nüzul sebeplerinde şu geçer, diyorlar ki sen bizim tanrılarımızı yeriyorsun. Hiç olmasa tanrılarımızı yermekten vazgeç. Onlarla ilgili bir şey söyleme diye bunu istiyorlar. Ayet-i kerimede Allah Teala diyor ki kul ma yekunu li en ubeddilehu min tilkai nefsi. De ki ben onu kendi nefsimden değiştiremem, tebdil edemem. Ben Allah'ın azabından korkarım. Sahabe Kur'an hakkında konuşmaktan tir tir titrermiş. Neden? Çünkü وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan isnat edenden daha zalim kim olabilir? Aslında bizim yapmış olduğumuz meslek çok tehlikeli bir meslektir. İcra ettiğimiz rol çok önemli bir şeydir. Allah adına söz söylemektir. Allah adına böyle söylüyor dediğinizde şefaat yoktur deyip de televizyonlarda milyonlarca kişiye bunu anlatıp da yarın şefaate muhtaç hale döndüğünüzde hem kendiniz hem saptırdığınız insanlar ne olacak? Ve toplumun bugün aslında Kur'an'la doğrudan karşı karşıya kalamayışının sebebi bu çevre dediğimiz, ben orada anlattım ya, odur. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'in anlamı inmiş olduğu dönemdeki Arapça esaslı olarak anlaşılır. Bir, ikincisi bu hususta Hazreti Peygamber'in açıklamaları esastır. Şimdi çok konuşulduğu için, örnek olduğu için söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir şekilde kadınla erkek arasında nüşüzle ilgili bir problem olduğu zaman uygulanacak şeylerden bir tanesi nedir? Vurmaktır. Vurmanın şeklinin nasıl olduğunu da Hazreti Peygamber ortaya koymuştur. Şimdi ben zaman zaman gençlerle seminerler yapıyorum. Böyle bir grupla yaparken böyle bunu çok gayri asri veya insani bulmayacak şekilde nasıl olur bir metinde kadına dövmek, vurmak gibi bir şey olabilir diye sordu birisi. Ben dedim ki sen hiç gazete okuyor musun? Hiç dizi film seyrediyor musun? Seyrediyorum dedi. Peki oralarda kadına vuranlar, şiddet uygulayanlar Kur'an'ın emrini yerine getirerek mi yapıyorlar? Değil. Yani Kur'an bilakis orada aşamalarla bunu yerine getirmiş. Şimdi o aşamalardan herhangi birisini devreden çıkarttığınız takdirde daha feci şeylerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Nüşuz kelimesi kadının evinin namusuna halel getirecek tavırlar içerisine girmesi demektir. Siz onu anlayabilecek, ondan geri dönebilecek tedbirleri almazsanız daha sonra ortaya çıkabilecek bir sürü şeyle karşı karşıya kalırsınız. Toplum bunu nasıl görüyorsa görsün. Bunun hiç önemi yok. Doğru bir anlam ile, doğru bir şekilde Hazreti Peygamber'in anlattığı şekliyle bunu ortaya koyarsanız, bunu niye örnek verdim? Hüseyin Atay ismini vereceğim.
Bundan kaçtığı için darabe kelimesine cima etmek anlamı veriyor. Lügatlere gidiyor. Lügatlerde bakıyor ki darabe kelimesine bu anlam da veriliyormuş. Şimdi bir kelimeye lügatte bir mananın verilmesi o mananın doğruluğunu göstermez. Çünkü dilcilerin kahir ekseriyeti derler ki her kelime cümlenin içerisinde anlam kazanır. Bugün mekanik çevirilerin başarısız olma sebepleri budur. Çünkü bilgisayardan kelimeyi seçiyor, oraya koyuyor. Halbuki değil. O bütünlük içerisinde hangisinin olduğunun söylenilmesi gerekiyor. Şimdi o akışa baktığınızda, Hazreti Peygamber'in açıklamalarına baktığınızda, 1400 senelik açıklamalara baktığınızda bir başkası, onun da ismini vereyim. Açık bu dedikodu değil çünkü. Bu Mehmet nedir? Unuttum adını.
Okuyan mı?
Okuyan. Şefaat kelimesi tek ve çift anlamına gelirmiş. Onun için burada şefaaten kasel. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Şefaat bir vaka, bir olgu, bir terim, bir ıstılah, bir kavram, bir literatürün içerisinde onlarca hadis-i şerifin yer aldığı, onlarca ayetin geçmiş olduğu şey. Şimdi sen bunu sırf lügatten bir kelimeyi bulup sırf dışarıdaki baskıları tatmin etmek için değiştirirsen o zaman Kur'an değiştirici, dönüştürücü olmaz. Sen Kur'an'ı değiştirir ve dönüştürür olursun. Onun için Risale-i Nur bu hususta çok manidar bir şey söyleyeyim. Mucizelere karşı ciddi bir dışlayıcı tavır var rasyonalist anlayıştan dolayı. Risale-i Nur'da en geniş bahislerden bir tanesi hangisidir? Ha? Mucizat-ı Ahmediye'dir. Neden? Çünkü Üstad o hususta bu tip bir şeyin içerisine girilmesini istememektedir. Beni ilgilendirmez kimin ne dediğini ettiği. Beni ilgilendiren Kur'an'ın ne dediğidir, hadisin ne dediğidir. Senedi sahih ise hadis, Kur'an ise Kur'an. Ben onu anlamaya ve uygulamaya çalışırım. Doğru bir şekilde anlamaya çalışırım. Eğer anlamının bana etki etmesini istemiyorsam o zaman Kur'an ben olmaya başlar. Bugün İslam dünyasının en temel problemi budur. Üstad gibi yaşamak lazım. O zaman doğruları net bir şekilde söyleyebilirsiniz.